Evet, hep diyorum ya, sizlerin soruları bizim için çok önemli. İngiltere Dil Okulu ile ilgili merak ettiğiniz bütün soruları derledik, topladık. Sizler için şimdi hepsini pıtı pıtı cevaplandırıyor olacağım. Şimdi önceki bir öğrencimiz şunu sormuş. Yaş sınırı var mı? 30 yaşında biri de gidebilir mi? İngiltere'de dil eğitimine katılmak için 7'den 77'ye herkes katılabiliyor ve herhangi bir şekilde yaş sınırlaması ya da zorunluluğu yok. Bunu şu şekilde basit bir mantıkla düşünmenizi istiyorum. Nasıl ki siz Türkiye'de bir dil okuluna gideceksiniz. Burada bir yaş sınırlaması yok. Yani şunu demiyorlar size, ya bir dakika sen 35 yaşındasın ve bu dil okuluna gelemezsin gibi bir şey yok. Parayı veren düdüğü çalıyor gibi bir durum var. Aynı mantık İngiltere'de de söz konusu. İngiltere'nin zorluğu işte vize süreci ya da işte banka hesap dökümleri gibi detayları var. Yoksa dil okulunun sizi kabul etmeme gibi bir durumu asla olamaz. Ve bizim çok öğrencimiz oldu. 60 yaşında, 72 yaşında hani dil okuluna gitmek isteyen ve İngilizce öğrenmek isteyen. O yüzden şunu unutmayın. 30 yaşında biri de gidebilir. Hatta bazı dil okullarında 30 yaş üzeri programlar var. Bazı dil okullarında da İngiltere'de 50 yaş üzeri programlar var. Bunu danışmanınızdan özellikle isteyebilirsiniz. Çünkü bu programlar şu oluyor. Eğer bir okulda 30 yaş üzeri bir program varsa yani 20 yaşındaki bir öğrencinin hayata bakış açısıyla 30-35 yaşındaki birinin hayata bakış açısı farklı oluyor. Çünkü birisi artık iş hayatına atılmış oluyor ve profesyonel yaşamda İngilizce öğrenmek istiyor ve sorumlulukları belki biraz daha ağır olabiliyor. 20 yaşındaki bir öğrenci biraz daha sosyalleşebilmek, hayata atılırken elini güçlendirmek amacıyla bir dil eğitimi tercih edebiliyor. O yüzden farklılıklar oluyor mutlaka ama şunu söyleyeyim, yaş sınırlaması yok, yok, yok. <laughs> Tamam, şimdi başka bir diğer soruya geçiyorum. Evet, İngiltere'de ne demişiz? Aksan öğrenmeyi zorlaştırır mı?
Oğlum gelmemiş. <laughs>
Ya şimdi evet, İngiliz aksanı var doğru ama öğrenmenizi zorlaştırmaz. Hatta aksine daha da güçlendirir. Yani güzel bir şekilde öğrenmenizi sağlayacak. Ama şunu düşünün, yani hani tabii ki İskoç aksanı farklı, İngiliz aksanı farklı, İrlandalıların aksanı da farklı, Amerikalıların aksanı da farklı. Ama aksan noktasına çok takılmış olmanızı istemiyorum. Özellikle Londra gibi bir yeri seçerseniz aksanda çok maruz kalamayacaksınız zaten. Çünkü kozmopolit ve tüm dünyadan insan geliyor. Ama işte biraz daha kuzeye giderseniz evet, aksan noktasında bazı şeylere maruz kalacaksınız. Özellikle Manchester, Liverpool, işte Edinburgh'a falan çıktığınız zaman evet İngiliz aksanını hissedeceksiniz. Ama bence bunun dezavantajı yok. Çünkü hocalarınız, yani size eğitim verecek kişiler zaten uluslararası öğrencileri ağırlıyorlar ve zaten uluslararası bir öğrenciye nasıl eğitim verileceğini biliyorlar. O yüzden İngiliz eğitim sistemi dünyada bir numara. Yani o yüzden hani hiç şey kafanızda bir şüphe olmasın.
Benim aksanımdan anlamaz.
Adam anlatabilmeniz için anlatıyor. Yani şunu düşünün, hiç İngilizce bilmeyen biri de gidiyor. Adam ona anlatıyor. O zaman aksanla anlatmanın arasında bir şey yok yani. Hani bir bebek gibi hayal edin. Bebek nasıl derdini anlatabiliyor? Bunu gösterseniz bile anlarsınız, iletişim kurarsınız. Zamanla bunun su olduğunu anlayabilmeniz gibi düşünün. Aksan dert olmayacak yani sizin için. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Evet, bir diğer sorumuza bakıyorum şimdi hemen. İngiltere Dil Okulu'na ne zaman başvurmalıyım? Açık konuşayım. En erken zaman ne zamansa o zaman başvur. Çünkü bunun için şunu söyleyeceğim. İngiltere'deki dil okullarında kur mantalitesi yok. Yani şu demek değil bu. İngiltere'de dil okuluna başvuracaksın. İşte hani biz Temmuz ayında 3 aylık bir kur açıyoruz gibi bir durum yok. Sen ne kadar süreli başvurular yapabiliriz? 2 haftadan başlarız. 11 aya kadar başvuru sürecimiz ilerliyor olacak. O süreçte de belki 5 haftalık eğitim almak isteyeceksin. Belki de 25 haftalık eğitim almak isteyeceksin. Bu tamamen sana kalmış bir durum. O yüzden ne kadar eğitim almak istiyorsan ona göre hareket ediyoruz. Onun vize süreci var ve okullar her pazartesi günü başlangıç yapıyor. Yani dediğim gibi kur mantalitesi yok. Sana bir seviye belirleme sınavı yapıyor. Uluslararası birçok öğrenci aldığı için her pazartesi başka bir grup oluyor. Sen devam eden gruba da dahil olabilirsin. Sıfırdan bir grup da açılabilir. Burada şu önemli. Mesela şimdi bizim 5 haftalık sürecimiz var ya, çok kritik bir nokta. 5 haftan varsa senin elinde İngiliz eğitim sistemi aslında globalde böyle bir şey yapıyorlar. Senin zaten 5 haftan var. Belki sen B1'in ortasındasın. Yani B1'e baştan başlamak çok mantıklı olmayacak çünkü zaten ortasındasın ve sadece 5 haftan var. Zaten 6 ya da 8 haftada bir kur atlayabiliyorsun. Yani ben seni başlangıçtan koysam hiçbir verim almayacaksın. O yüzden sizin seviyeniz neyse size bir seviye belirleme sınavı yapılır. Bazen orta bir gruptan başlarsınız, bazen en baştan başlarsınız ama buna okulunuz karar verecek. Zaten dediğim gibi yani sistem orada çok belli. Sizin orta seviyedeyseniz orta, sonuna yaklaşırsınız. Bir başlarsınız, bir hafta sonra der ki işte bir saniye kardeş sen çok iyisin. <laughs> Hani hadi seni bir üst sınıfa alıyorum der. Diğer 4 haftanızı bir üst sınıfta da gerçekleştirebilirsiniz. Hani öyle bir tek bir kural, tek bir şey yok. Öyle düşünmeyin kesinlikle. Ne zaman başvuracağınız konusunda da ne kadar erken o kadar iyi diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bir diğer sorunuz şuymuş. Londra'daki en uygun fiyatlı dil okulu hangisi? Şimdi Londra'daki en uygun fiyatlı dil okulu şu şekilde oluyor. Sizler hangi dönemde başvurmak istediğinize göre değişiklik gösteriyor. Tek bir okul söyleyemiyorum. Hepsi bebeğim gibi olduğu için. <laughs> Yok, aslında şunun için. Şimdi ben tek bir okul söylersem burada kalpleri kırılır. <laughs> Herkesin farklı kampanyaları oluyor. Yani bir okul diyor ki ben işte yılbaşında çok büyük bir indirim oluyor. Başka bir okul bir kampanya yapıyor. Diyor ki işte Black Friday o kadar büyük bir indirim var ki falan oluyor. Bunun için sadece hani şunu söylemem gerekiyor. En uygun okul arayışında olan beleşçiler, size sesleniyorum. Ne kadar erken karar verirseniz o kadar uygun okul olacak. Yani önden yerinizi ayırtın. Bir sene sonra, 1,5 sene sonrası için. Zaten o zaman okulun süreci ve fiyatları çok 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 uyguna gelmiş olacak. Siz bir ay kala zaten okulda yer bulamaz. Yani ben bir ay sonra gitmek istiyorum derseniz de gidemeyeceksiniz. Çünkü okullar dolu olacak. O yüzden ne kadar erken giderseniz ve kayıt olursanız o kadar uygun fiyatlı okul bulabileceksiniz. Bir sonraki sorumdan devam edeceğim. Demiş ki kaç kişilik sınıflarda eğitim veriliyor? Bu okuldan okula göre değişiklik gösterse de İngiltere'deki dil okullarında 10-12 kişilik sınıflardan oluşur. Ama bazen hani yoğun bir dönemdir 15, maksimum 18 gördüm. Geneli 10 ve 15 civarında diye düşünebilirsiniz sınıftaki öğrenci popülasyonu için. Bir diğer sorumuz demiş ki ne kadar döviz götürmeliyim? Şimdi dövizi götürmek şöyle, ne kadar harçlığa ihtiyacınız varsa o kadar götürün. Hani pasaport kontrolünde size sorgu olmuyor. Yani işte ne kadar param var, 500 doların var mı falan gibi bir soruyla karşılaşmıyorsunuz. Hiçbir şey yok. Ama tabii ki hani cebinizde bir miktar para götürmenizi ben tavsiye ederim. Yaklaşık hani 1000 pound'a yakın bir tutar götürebilirsiniz. Neyle karşılaşacağınızı bilmediğiniz için bir ay için gidiyorsanız. Tabii hani 800-1000 pound civarında bir parayla gidebilirsiniz. Bu size kalmış. 2000 pound çok pahalı olur. Hani kredi kartınızı uluslararası dolaşıma açın. Kredi kartınızla işlem yapın. Artık nakit para zaten çok da taşınmıyor. Hani orada da eğer Türkiye'den döviz alıyorsanız 20'lik şeklinde alın. 10'luk ve 20'lik. Onlara göre İngilizler, şimdi bizde 200'lükler var ve çok alış 200'lük bir gün tak tak gidebiliyor yani. Hani cebinizde minimum 200'lükle dolanıyor da olabilirsiniz. Bilmiyorum tabii ama orada şu var. 50 pound'u bir su almak için falan markete verdiğinizde ve bir yere verdiğinizde adam hemen kaldırıyor işte sahte mi falan. Korkuyorlar <laughs> yani 50 pound görmemişler. Piyasadaki dolaşımda olan para 10 pound, 20 pound gibi düşünebilirsiniz. O yüzden hani 50 pound yanınıza almasanız bile yeri yani. Daha düşükten yapın. Daha çok paranız olsun. <laughs> Siz de tomar tomar parayla gidin. Maksimumu da söyleyeyim, öyle pasaport kontrolü falan rezil olursunuz yani. Maksimum da 10.000 poundla gidiyorsunuz ama yani 10.000 pound da yanınıza alıp gitmeyin lütfen. Ne yapıyorsunuz? Para mı kaçırıyorsunuz? <laughs> Gibi düşünüyorlar zaten. O yüzden yapmayın böyle şeyler. Evet, başka bir sorum da şu. İngiltere'de çalışabilir miyim? Şöyle bir durum var. İngiltere dil eğitiminde çalışma izni vermiyor. Ama İngiltere'ye gittin ve işte işverenle anlaştın ve işveren dedi ki kardeş ben sana sponsor olacağım. O zaman çalış. Yani İngiltere Dil Okulu'na gittin, çalışma iznin yok. Çalışamazsın. Çünkü yasal bir çalışma iznin yok. Ama işveren dedi ki baby ben sana sponsor olmak istiyorum. Seni de çok beğendim. Gel benimle çalış. Böyle işte scale up'lar var, skill worker vizalar var. Benim markette çalışan öğrencime bile sponsor olan firma oldu. İlla mesela şey değil, yazılım yapacağım, kod yazacağım falan, bunlarla işe gireceğim gibi düşünmeyin kesinlikle. Markette bile çalışsanız size sponsor olacak insanlar var. Ama o sponsoru bulursanız çalışırsınız. Vize tipinizi değiştirmek koşuluyla. Dil okulunda çalışma izni yok. Vize tipinizi değiştirirseniz çalışırsınız. Başka bir soru. Demiş ki Türk öğrenci çok var mı? Ne istiyorsunuz bu Türklerden? <laughs> Var. Var yani çok var mı? Var. Var yani, yalan söylemeyeyim. Türk'ün olmadığı bir yer yok. Yani öyle İngiliz şu var tabii ki, hani Londra'nın daha çok tercih ediliyor ve Londra'nın popülasyonu daha yüksek olduğu için Londra'da daha çok Türk görme ihtimaliniz var. Ama bu demek değil ki işte ben Bristol'e gidersem hiç Türk yok. Var, orada da var. Yani Türk var. Burada önemli olan sizin kendinizi koruyabilmeniz. Yani hani aman ben Türkleri görmeyeyim, Türkler olmasın. Tabii ki minimum seviyede Türklerle arkadaşlık etmeye çalışın ama Türk öğrenci var. Olmayan bir yerde yok. Yani bu arada nereye giderseniz gidin Türkler her yerde. En kötü sonra böyle diyorsunuz diyorsunuz. Ondan sonra yok ben kız arkadaşım, erkek arkadaşımla gideceğim bilmem ne, Türk olmasın. Sen zaten gidiyorsun yani bir <laughs> anlatabiliyor muyum? O yüzden siz zaten birbirinize konuşacaksınız yani oraya gittiğinizde.
Burada şu mantalitede olun. Ne olursa olsun tamam, Türk'ün olmaması güzel gibi gözükebiliyor ama bir süre sonra arıyorsunuz. Önemli olan sizin sosyal çevrenize yabancı bir arkadaşınızı dahil edebilmeniz. Yabancıları çekin ortamınıza. Ben kardeşimle gittim. Çok güzel İngilizce konuştum yani mesela İrlanda'da. Çok da güzel çevremiz vardı. Arkadaşlarımız da vardı. Türk arkadaşlarımız da vardı ama her dışarı çıktığımızda yabancıların olduğu bir ortamda olmaya çalışıyorduk. Her bulunduğumuz ortamda mutlaka İngilizce konuşulmasına dikkat ediyorduk. O yüzden hani böyle bir takıntınız olmasın lütfen diyorum. Bir diğer sorum da şu. Dil okuluna gidenler ev kiralayabilir mi? Kiralarsınız. Yani burada şu var. Uzun dönem olursa BRP'niz oluyor ve oturum kartınız oluyor. Orada tabii ki kiralayabilirsiniz ama kısa dönemde de gidersiniz orada kiralarsınız. Airbnb kiralarsınız. Hani kiralamak istiyorsanız illa. Tutup da kontratlı bir ev kısa dönem öğrenciye vermezler zaten. Bir senelik alıyorsunuz ama Airbnb'den doğrudan ev kiralayabiliyorsunuz. Bütün ev seçeneğini seçerseniz ev kiralayabiliyorsunuz. Zaten konaklama seçenekleri şöyle. Okul size iki konaklama seçeneği sunuyor. Ya aile yanını seçersin ya yurt konaklamasını seçersin. Burada top size kalıyor. Top sizdeyken ne yapıyorsunuz? İşte isterseniz ev kiralarsınız, isterseniz hani oda kiralarsınız. İsterseniz arkadaşınızın yanında kalırsınız. Teyzenizde, halanızda kalırsınız. Yani o top sizde. İstediğiniz şekilde konaklayabilirsiniz. Bir zorunluluğunuz yok açık konuşmak gerekiyorsa. Son sorumuz gelmiş. Son sorumuz da neymiş? Demiş ki burs veya indirim kampanyalar var mı demiş. Var. Okulların kampanyaları oluyor, indirimleri oluyor, indirim dönemleri oluyor. Açık konuşmak gerekiyorsa İngiltere'de bir dil okulunu tercih ettiğinizde bu dönemleri danışmanınızla konuşarak iletişim bilgilerinizi vererek ilerletebilirsiniz. Açık konuşmak gerekiyorsa hemen hemen birçok dönemde Ocak kampanyası yaparlar, Şubat kampanyası yaparlar, yaz dönemi kampanyaları oluyor. Farklı okulların farklı dönemlerdeki kampanyaları var. Bunlarla ilgili güncel bilgiler için hani size uygun okul ve size uygun kampanyayı bulabilmek için eğitim danışmanınızla görüşebilirsiniz. Çünkü zaten aşağıda bir buton var. Ücretsiz olarak bu butona tıkladığınızda bilgi alabiliyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz? Ama bence bu butona tıklayın. Aşağıda da yorumlarınızı bekliyorum. Ben şimdi sizin sorduğunuz soruları cevaplandırdım ama daha farklı sorularınız varsa aşağıya yorum olarak yazın ki bir sonraki videonun konusunu da siz belirleyin. Çünkü biz her gün yeni videolar yüklüyoruz ve bir sonraki videonun konusunu ben sizin yorumlarınızdan oluşmasını istiyorum. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone olup beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.